Perşembe günü duygularınızda kayıplar yaşayabilirsiniz. İçinizde var olan korkunuzun sanki gerçek olacakmış hissi sizi sarabilir. Bu his doğrultusunda duygularınızda ve korkularınızda dönüşümler, hatta kendinize yeni korkular edinme etkisi yaratabilirsiniz. Günde biraz öfke, hız, sinir sisteminde gerginlik olabilir. Öfkenize yenik düşüp düşünmeden adımlar atarsanız sonucunda kariyer kayıplarına, statü kayıplarına neden olabilirsiniz. Günün getirdiği bu cesaret enerjisini cahil cesareti olarak kullanmak yerine doğru yerlere kanalize etmelisiniz. Edindiğiniz bilgiden, hayat tecrübelerinizden, öğrendiklerinizden yola çıkarak kendiniz için hayatınızda yeni kararlar vermek için adımlar atabilirsiniz. Günün rengi mor, turkuaz, yakut renkleri. Bugün aynı zamanda yüz yogasına da başlayabilirsiniz ve yüzünüzde azaltmak istediğiniz durumlarla ilgili sivilce, kırışıklık, bu konularla ilgili tedavilere de başlamak için gayet uygun. Gün size liderlik getirsin.